Aa! Saimbeyli'den, Himmetli köyünden bilek güreşçileri gelmiş. Onlarla bilek güreşi yapacağım. Aa!
Kıymetli arkadaşlar, değerli sporcular, hocalarım, lütfen salonumuz
Saimbeyli'nin Himmetli köyünden genç bilekçi arkadaşlarımız geldi. Onlarla eğlenceli bir bilek güreşi yaptım biraz önce. Çok eğlendik. Onlara bu yollarda yol göstermek, onlara ön çizgi olmak, ön teker olmak bizim de onlara karşı bir sevgimizdir, saygımızdır. Onları yetiştiren hocalara da çok teşekkür ediyoruz. Buradan Himmetli köyüne de Adanalı Wolverine'den selamlar olsun. Himmetli'den çıkıp Ertuğrul Gazi Spor Kompleks'e gelmişler. Güreşçi arkadaşlarımız miniklerde onlarla beraber güreş yapacağız. Seni yeneceğim. Saimbeyli'den geldi. Arda'yı yeneceğim.
Kıymetli arkadaşlar, değerli sporcular, hocalarım, lütfen salonumuz düzeni için çocuklarımızı sıraya alabilir miyiz?
Arda'yı iyi yetiştirmişler. Bu pozda onlara gelsin.